İlk cihazımız izokinetik dinamometre cihazı. Bu cihaz kas kuvvetini ve dayanıklılığını ölçmek, geliştirmek ve rehabilitasyon amacıyla kullanılan en modern bilgisayar destekli sistemdir. İzokinetik dinamometre cihazlarında izometrik, konsantrik, egzantrik ve izokinetik kasılma türlerinde ölçüm yapma imkanımız var. Bu sistem ile çalışan, geçerliliği ve güvenilirliği kanıtlanmış farklı cihazlar var. Bu cihazımız da onlardan bir tanesi. Şimdi izokinetik dinamometre cihazlarının kullanım amaçlarına bakalım. Sporcunun kas kuvvetini, dayanıklılığını ve gücünü ölçerek mevcut performansını değerlendirmek için yapılır. Kas grupları arasındaki dengesizliği tespit etmek için kullanılır. Bu da spor yaralanmasını önlemede önemli bir değerlendirmedir. Bu cihazlar aynı zamanda spor yaralanması sonrası belirli kas ve kas gruplarını hızlı ve güvenli bir şekilde kuvvetlendirmek ve spora dönüş fazına karar vermek için rehabilitasyon amacıyla kullanılmaktadır. Örneğin ön çapraz bağ cerrahisi oldunuz, rehabilitasyon sürecinden geçtiniz ve artık spora dönüş kararı verilmesi gerekiyor. Bu evrede yapılan bazı testler var. Bunlardan biri de sağlam taraf ile cerrahi geçirilmiş taraf arasındaki kuvvet farkı ve zıt yönde çalışan kasların oranının tespit edilmesidir. Bu değerlendirme izokinetik cihaz ile en doğru bir şekilde yapılmaktadır.